Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Milli Eğitim yüz tane müfettiş yardımcısı alacak. Duymuşsunuzdur ama biz birazcık tarih yaklaşsın istedik. Başvuru tarihleri on dört Ekim'de başlıyor, yirmi beş Ekim'de sona eriyor. Bu iki tarih arasında olacak. Bugün daha ayın sekizi, sekiz Ekim, yani hala daha altı gün var. Kimler başvurabilecek kısmından bahsedeceğiz. Hepsinden bahsedeceğiz arkadaşlar teker teker. Ee, çok kısıtlı bir başvuru aralığı var. Geçen sene de böyleydi. Ben geçen sene dahildim aralığa. Bu sene artık <laughs> dahil değilim mesela. Geçen sene bir bir seksen sekizden yukarıda olanlar başvurabiliyordu. Artık bir bir seksen dokuzdan yukarıda olanlar başvurabiliyor. Ve en az sekiz yıllık öğretmen olması gerekiyor. Şimdi ben en az heh, ben en az sekiz yıllığa tutuyorum ama bir bir seksen dokuzdan artık yaşlıyım ben, seksen sekiz doğumluyum.
Ben hala başvurabiliyorum. Evet.
Aralık doğumluyum seksen sekiz, o yüzden benim tutmuyor mesela. Yani kısıtlı bir aralık var. Mesela İlknur Hocanız başvurabiliyor. Değil mi İlknur Hocam?
Evet, ben hala başvurabiliyorum.
Evet, İlknur Hocanız mesela en az sekiz yıllık öğretmen, işte on senelik öğretmen, e, ve seksen dokuzdan daha üstte doğumlu. Dolayısıyla İlknur Hocanız başvurabiliyor. Siz de bu durumdaysanız siz de başvurabiliyorsunuz. Yani bu her sene anladığımız kadarıyla işte bir sene atacak şekilde hani yıl şartı şey yapacak. E şu an iki bin yirmi dörtte olduğumuza göre yani otuz beş yaş şartı var yani arkadaşlar. İşin özü bu. Şartlara iyi bakın. Yani müfettiş olmak tabii ki çok e, havalı <laughs> yani e, tabiri caizse.
Hı.
Ama tabii e, yani şunu unutmamanız lazım. Okulları gezeceksiniz. E, farklı tayin şartları olacaktır. Bununla alakalı videomuz da vardı. Bakarsınız hani müfettişlikle alakalı. Yine bunları bir inceleyin arkadaşlar. E, mutlaka hani ona göre yani denemek isterseniz tabii ki deneyebilirsiniz. E, bunlara mutlaka iyice bakmak lazım diye düşünüyorum. Evet, şartlara teker teker bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi en az sekiz yıllık öğretmen olmanız lazım. Ama bunun üç senesinin kesinlikle milli eğitimde olması lazım. Yani beş senesi dışarıda olabilir. Böyle düşünebilirsiniz. Yazılı ve sözlü sınavlar olacak. Teker teker bunlara da bakacağız. Her konu grubundan yazılıda mutlaka elli artı puan almış olmak gerekiyor. Ortalamada da yetmiş puanın üzerine çıkmış olmak gerekiyor. yetmiş puanın üzerine çıktığınızda da kendi branşınızda kontenjanın içine girmeniz lazım arkadaşlar. Nasıl yani? Mesela atıyorum fizikten bir kişi alınacaksa iki kişi, iki katı kadar kişi sözlüğe çağrılacak. Yani iki kişi, kişi arasına girmeniz lazım. Mesela hani kaç kişi alınacaksa branşınızdan onun iki katı kadar kişi sözlüğe çağrılacak. Yani bu kadar kişi sayısının içine girmeniz gerekiyor. Olay bu arkadaşlar. Sözlü sınavına çağrılmak için. Kadro sayısının dediğim gibi iki katı kadar kişi sözlüğe çağrılacak. En sonunda da nihai puan sözlü artı yazılının yarısı kadar e, olan puan nihai puan olacak. Sınav ücreti yedi yüz elli T L arkadaşlar. Milli MEBBİS'ten e, bu şeyden başvuru işlemleri modülünden başvuru yapıyoruz. E, bu başvuru zamanına kadar ekleyeceğiniz herhangi bir şey varsa bunları mutlaka düzeltmeniz, ekletmeniz lazım.
E, sınav yirmi üç Kasım'da Cumartesi günü saat onda olacak. seksen soru yüz dakikalık bir sınav olacak. Kalemi, silgiyi, kimliği evden getiriyoruz. Ee, Ö S Y M sınavı gibi e, hani hazır verilmeyecek. Sadece Ankara'da yapılacak. Saat onda başlayacak sınav, on on beşe kadar da girilebilecek. Yanlışlar doğruları götürmüyor. Bu güzel bir şey. <laughs> Yani dolayısıyla e, yakın olduğumuz e, şıkkı işaretlemek, <laughs> evet bilmiyorsak tam olarak kesin bilgiyi e, işaretlemek doğru olacaktır.
Hı hı. Bilemiyorsanız.
Mesela müdür yardımcılığı sınavında da böyleydi. <laughs> Yani dolayısıyla yakın olan şıkları düşünebiliyoruz bu anlamda. E, sözlü sınavda ise dediğim gibi e, kadronun sayısının iki kadar kişi, iki katı kadar kişi sözlüğe çağrılacak. Sözlüden yetmiş artı alanlar başarılı sayılacak ama dediğim gibi yani son puanınız, sonuç puanınız yazılı artı sözlü bölü iki olan puan olacak. Ee, öğretmenlik dışı alanlardan da alım olacak arkadaşlar. Ee, elli kadro öğretmen alanından, yani öğretmenlerden, elli kadro da dışarıdan, yani kimlerden? İ B F, hukuk, mühendislik mezunlarından olacak. Bunlar da K P S S sözlü puan e, şeklinde atamalarını alacaklar. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Ben direkt öğretmenlik alanlarından bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar e, hangi alanlardan alım yapılacak? Almancadan bir kişi, yani mesela Almancadan bir kişi alınacak ya, iki katı kadar kişi sözlüğe çağrılacak. Öyle düşünebilirsiniz.
İyi kişi yani.
Arapçadan bir, beden eğitiminden iki, biyolojiden bir, coğrafyadan bir, dinden bir, felsefe bir, fen bilimlerinden üç, fizikten bir mesela. Ben tabii başvuramıyorum gerçi o ayrı mevzu ama görselden bir, görsel sanatlardan, ilköğretim matematikten dört, İmam Hatip meslek derslerinden üç, İngilizceden dört, kimyadan bir, matematikten üç, mesleki ve teknik eğitimden beş, müzikten bir, okul öncesi iki, özel eğitim üç, rehberlik iki, sınıf öğretmenliği iki, sosyal ve tarih bir, Türk Dil ve Edebiyatı iki, Türkçe üç kadar kişi. Yani elli kişi toplamda öğretmenlik alanlarından e, alınacak arkadaşlar müfettiş yardımcılığı için. Yazılı sınavda peki hocam neler sorulacak? Yazılı sınavda arkadaşlar bir genel mevzuattan yirmi soru. Hangi yani genel mevzuat? Anayasa, idare hukuku, altı yüz elli yedi sayılı kanun, beş bin dört yüz kırk iki sayılı idare kanunu, İl İdaresi Kanunu, bir de engelliler hakkında kanun. Bunların hepsi kılavuzda var bu arada. Milli Eğitim Bakanlığı mevzuatından çıkacak. İşte hangisidir hocam o? Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında e, Milli Eğitim Bakanlığı Teşkilat ve Görevleri, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, iki bin iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Kanunu, beş bin beş yüz seksen sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu, beş yüz yetmiş üç sayılı Özel Eğitim hakkında K H K, Bakanlığın eğitim, öğretim, yönetim ve döner sermaye ile ilgili yönetmelikleri, bunlardan da yirmi soru. Mali ve adli mevzuattan çıkacak, işte ihale kanunlarıdır, mali yönetim kanunudur vesaire. Ve diğer konulardan da gene yirmi soru çıkacak. İşte istatistik, ölçme, genel kültür ve de Atatürk ilke inkılapları, bunlardan da yirmi soru çıkacak. Toplamda seksen soru, yüz dakikalık bir sınav gerçekleştirilecek arkadaşlar. Bunu geçip yetmiş artı puan alıp e, kendi alanınızdaki kontenjanın iki katı kadar e, kişinin içine dahil olursanız sözlü sınava girmeye hak kazanacaksınız. Sözlü sınava girerseniz eğer elli puan e, sınavla ilgili bilgi düzeyi. Şimdi bu bilgi düzeyiyle alakalı konulardan bahsedeceğiz gene. on puan e, konuyu özetlemek ifade yeteneği, on puan liyakat, temsil kabiliyeti, on puan özgüven ikna kabiliyeti, on puan G K G Y, on puan da bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklık. Peki e, konular neler? Yani bilgi sorulacak konular. Gene genel mevzuattan on iki buçuk puanlık soru. İşte anayasa, gene devlet memurluğu kanunu, il idare kanunu vesaire. E, on iki buçuk puan gene Milli Eğitim Bakanlığı mevzuatı, az önce söylemiştim. on iki buçuk puan mali ve adli mevzuat, işte ihale kanunu, mali yönetim kanunu gibi ve diğer konular gene on iki buçuk puan, işte istatistik, ölçme, G K G Y, G K, Atatürk İlke ve İnkılapları gibi. Yani bunlar da sözlü sınavın e, konuları olacak. E, ve en sonunda da sözlü artı yazılı bölü iki sizin ana puanınızı, asıl puanınızı oluşturacak. Buna göre artık alanınızdaki kontenjana dahil olursanız ne yapmış olacaksınız? Müfettişlik, e, müfettiş yardımcılığını kazanmış olacaksınız. Arkadaşlar tarihlerde ise şöyle bir durum söz konusu. Yazılı sınav dediğim gibi yirmi üç Kasım'da, daha sonra sözlü sınav yirmi ila yirmi dört Ocak arasında olacak. Gene Ankara'da olacak. Yazılı sınav yirmi üç Kasım'da, sözlü sınav yirmisi ile yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş arasında olacak. Daha sonra da en son yarışma sınavının sonuçları yedi Mart'ta açıklanacak. yedi Mart'ta. Ve ondan sonra atamaya ilişkin duyuru bir daha işte Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın web sitesinde, M E B nokta gov nokta tr'de internet adresinde yayınlanacak. yedisi ile on dördü arasında da bu atamaya ilişkin duyuru yayınlanmış olacak. yedi on dört Mart arasında. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Yaz, şimdi başvuru zamanı on dört yirmi beş Ekim arası. Ee, yazılı sınav yirmi üç Kasım'da, sözlü sınav yirmi yirmi dört Ocak arasında ve en sonda yedi Mart'ta en son sonuç duyurulmuş olacak. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi yani müfettişliğin, müfettiş yardımcının ismi çok güzel, çok güzel bir kadro kesinlikle. Ee, ama iyice düşünmek lazım. Yani e, şartlarını, yani çalışma şartlarını vesaire iyice düşünerek tercih yapmak lazım. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Bizim bununla alakalı da videomuz vardı, tekrar söylüyorum. YouTube'dan bir bakarsınız, şöyle bir bulursunuz zaten. Durum bu şekilde. Evet, var mı ekleyeceğim bir şey İlknur Hocam?
İsteyen arkadaşlara başarılar diliyorum.
Evet, ben de bu şeyler diyorum. Ve bizim Muş'tan bir arkadaşımız müfettiş yardımcısı olmuştu. Şu an müfettiş olmuştur herhalde. Ona da buradan selamlar. <laughs> Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.